Evet, başkentimizden, Ankara'mızdan iki değerli konuğum var. Atılım Üniversitesi Enerji Sistemleri Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Ayhan Albostan ve yine Mühendislik Fakültesi öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Sayın Besim Baranoğlu bizlerle birlikte. Hocam hemen sizden başlamak istiyorum. Enerji Sistemleri Bölüm Başkanı diye girdim. Şimdi enerji mühendisliğini yeni yeni görmeye başladık artık ve ben biliyorum ki sizin de bu kuruluşunda, bu bölümün, bu fakültenin epey emeğiniz var. Enerji mühendisliği tanımı nedir, müfredatı nedir? Biraz bizi bilgilendirin lütfen.
Enerji sistemleri mühendisliği kısaca vaktinizi almadan özetleme yapayım. Bizim öğrencilerimiz enerjinin her türlüsünün üretimi, iletimi, dağıtımı ve denetimiyle ilgili bütün konularda söz sahibi uzman kişilerdir. Yani biz eğitimi de buna göre yaptık. Özellikle yenilenebilir enerji kavramı, işte daha önceki konvansiyonel klasik enerji kavramı, nükleer ve enerji yönetimi de dört ana bilim dalında bizim öğrencilerimiz temel eğitim alıyorlar. Bunun üzerine mezun olduktan sonra master ve yüksek lisansta da bu konularda <clears throat> uzmanlaşma imkanları vardır. Hazırlık dışında eğitimimiz 4 yıl, 8 yarı yıldır İngilizcedir. Tamamen bir elektrik makina mühendisliğinin aşağı yukarı karışımıdır.
Makine ve elektrik mühendisliğinin.
Mühendisliği, makinenin ısı tarafı, elektrik mühendisliğinde power, elektrik tarafından oluşmuş. Bunun yanında da endüstri mühendisliği ya da işletme mühendisliğinin bazı dersleri vardır. Amacımız da burada, bütün amacımız öğrencilerimizin enerjinin ucuz olarak üretilmesi, yeterli olması, çevreyle uyumlu olması ve ekonomik olması bazındadır. Mezunlarımız enerjinin müşavirlik yapabilirler. Yani bir doğalgaz santralı kuracak bir tesise müşavirlik yapabilirler. Bir rüzgar enerjisi etüdü yapabilirler. Bir hidrolik santral etüdü, maliyet analizi yapabilirler. Serbest çalışabilirler. Dil bildikleri için uluslararası şirketlerde görev alıyorlar. Bu arkadaşlarımız enerjiyle ilgili her türlü bilgi ve beceriye sahip oluyor. Bizim eğitim sistemimizi tamamlayan bir arkadaşımız hem fosil yakıtlarda hem yenilenebilir enerji, nükleer ve enerji yönetimi konusunda en uzman kişi. Yani özü şu: bir enerji mühendisi, bir elektrik mühendisi, makine ve endüstri mühendisliğinin birleşiminin yaptığı bir işi tek başına fonksiyon olarak yapabilecek donanıma sahip.
Evet. Atılımı soracağım ama biraz Besim Hoca'ya da dönmek istiyorum. Bölümlerden başladık. Sizin uzmanlık alanınızla da fakültenize döneyim. Peki o zaman size soralım. İmalat mühendisliği ne anlama geliyor? Kısaca alayım. Enerji sistemlerini sorduk. Şimdi sizden imalatı öğrenelim.
Çünkü bunlar aslında yeni yeni duymaya başladığımız, çok da eskiden beri olmayan, klasik de olmayan bölümler.
Evet.
İmalat mühendisliği ne iş yapar?
Şimdi öncelikle isterseniz ben çok kısaca mühendisliğin ne olduğundan bahsedeyim. Buradan imalat mühendisliğine geçmek daha anlaşılır olabiliyor. Mühendislik aslında köken olarak da baktığınızda hendeseden geliyor kelime. Yani geometriden, yani tasarım yapan, kağıt üzerinde o tasarımı hayata geçirecek çizimleri yapan kişi olarak ilk tanımlanmış.
Aslında bir anlamıyla da sanatçı bir kişi.
Aslına bakarsanız sektörel olarak ya da tüm hayatta iş hayatına çıktığında mühendisleri pek çok alanda görmekle birlikte dört temel işlevde görüyoruz. Birincisi, o mühendisliğin başına ne koyarsanız koyun, hani işte enerji sistemleri mühendisliği olsun, elektrik, elektronik olsun, makine olsun, onunla ilgili tasarımları yapan kişi mühendis. Yani o sistemi, o işi tasarlayan, o şeyi hayata geçirmek için gereken şeyi tasarlayan. İkincisi, onunla ilgili alt birimleri tasarlayan. Yani ona yardımcı olan sistemleri, onun beraberinde gerekli sistemleri ki buna benim en güzel örneğim aslında tekstil mühendisliği. Tekstil makinelerini tasarlamak tekstil mühendislerinin işidir. Çünkü işi en iyi onlar bilir. Makine mühendisinden daha bile uzmandırlar o alanda. Üçüncü olarak o işin hayata geçmesine katkıda bulunur. Yani birebir belki de onu yapar diyeyim. Dördüncüsü de kalite kontrolünde yer alır. Yani bittiği zaman ortaya çıkan şeyi doğru mu değil mi, ne kadar doğru ya da nasıl işlevselliği yeterli mi anlamında belli şeyler yapar. Şimdi bu anlamda bu dördünü birden yapmak zorunda değil ama bunlardan birinde mutlaka bir yere yerleşir.
Tabii anlıyorum.
Şimdi bu tanıma işte başına imalat mühendisliğini koyalım. Yani kelimenin başına imalatı yerleştirelim. İmalat mühendisi aslında imalat tasarımı yapar. Yani bir sistem, bir yapı, bir tasarım önünüze geldiğinizde bunun nasıl hayata geçirileceğini, bunun nasıl ürün haline geleceğini, bunun nasıl imal edileceğini imalat mühendisleri tasarlar. Bunun yanında bir şey daha söylemem gerekiyor. O da imalatla ilgili sistemleri tasarlayan da imalat mühendisidir. Az önce söylediğim ikinci branş olarak düşünebilirsiniz. Yani sadece imalatı tasarlamaz, imalata yönelik nelere ihtiyaç varsa imalat sistemlerini de tasarlar. Belki yeni bir sistem tasarlar ya da yeni bir süreç tasarlar ya da eldekilerle onu nasıl imal edeceğini tasarlar. Burada en kritik olan da aslında yeni yeni bizim bölüm olarak Sektörde yerleştirmeye çalıştığımız tasarıma yönelik imalata yönelik tasarım dediğimiz şey. Yani bir şeyi çok iyi tasarlayabilirsiniz ama bunun bir de imal edilmesi var. Eğer imal edemiyorsanız tasarımınız ne kadar iyi olursa olsun hiçbir şey olmayacak.
Ne işe yarar diyorsunuz?
O yüzden imalat mühendisleri biraz işin tasarımına da yerleşiyorlar. Yani hangi mühendislik olursa olsun birlikte çalıştığımız o mühendisliğe belki bunu ukalalık olarak tanımlayabilirsiniz. Biraz onu öyle yapma, böyle yaparsan işte çok daha rahat imal ederiz. Böylece belki daha ucuz olur, seri imalatı olur vesaire gibi fikir verme şansımız oluyor.
Biraz da Atılım Üniversitesi'nden bahsedelim.
Atılım Üniversitesi Ankara'nın güney tarafında en yüksek noktasında bir kampüs üniversitesi. Cici bir üniversite yani. Pırıl pırıl. Öğrencilerin seveceği bir alan var. Bizim mühendislik de üniversitenin en büyük fakültelerinden birisidir.
Lokomotifi yani.
Evet, 13 bölümü var. Hukuk fakültemiz var. İşletme fakültemiz var. Biraz önce hocamız bahsetmişti. Güzel sanatlar var. Sivil havacılık yüksekokulu'muz var. Ve
Daha önce ağırladım sivil havacılıktan hocalarımızı.
evet.
Peki mühendislikler olarak işte laboratuvarlarınız, altyapılarınız onlar nasıl?
Şimdi ben fazla giremedim. Bizim enerji sistemlerinin 4 laboratuvarımız var. Fakültenin 100'ün üzerine çıktı. Yani laboratuvar yönünden Türkiye'de en zengin üniversite diyebiliriz. Ayrıca onun dışında çok ileri teknolojilere kullanılan mükemmeliyet merkezimiz diye imalata yönelik ayrıca bir argemiz de var. Lab yönünden oldukça zenginiz. Bizim enerji sistemlerinin 4 tane laboratuvarımız var ve bu laboratuvarlarda çocuklar cesaret demiştim, işte cesareti buradan alıyorlar. Bir, ikincisi de stajlara gittiklerinde ciddi bir şekilde iş yerine kendilerini kabul ettirebiliyorlar. O önemli. Yani iş yerinde kendisini kabul ettirirse öğrenci stajla işi bulmuş oluyor yani. Onu arıyorlar yani iş yerinden. Bize gelmek istemez misiniz diye. Bizim üniversitenin de stajlara oldukça ciddi mühendislik açısından önem veriyoruz ve bunları takip ediyoruz. İyi yerlere gitmesini istiyoruz. Öğrencinin kendi haline bırakmıyoruz. Raporları iyi irdeliyoruz.
Peki hocam, son olarak sizden de bir iki cümle alayım. Şunu sorayım bir iki cümleden önce de. Sizin de çalıştığınız kurum ve kuruluşlar vardır herhalde imalat mühendisi ya da mühendislik fakültesi olarak baktığımızda. Hem bunu hem de bir iki cümleyle bize Atılım Üniversitesi adına neler söylemek istersiniz?
Şimdi imalat mühendisliği olarak baktığımızda çok fazla kurum ve kuruluşla zaten işbirliği içindeyiz. Zaten ismimiz gereği bir ilişki içinde olmamız gerekiyor.
Atılım.
Hem atılım hem imalat, yani sektörün ihtiyacı olan bir mühendislik branşı. Şimdi öncelikle şöyle başlayayım. 2008 yılında DPT projesiyle birlikte biz bir metal şekillendirme mükemmeliyet merkezi kurduk. Bu imalat mühendisliği hocalarının birazcık ön planda olmasıyla kurulmuş üniversiteye ait bir merkez ama genelde imalata yönelik bir merkez. Bu merkezin 15 kişilik bir yönetim kurulu var. Bu yönetim kurulunun 9'u sanayi temsilcisi. Bu 9 üye senede 2 kez zaten bizim okulumuzda misafir ediliyor ve imalat sektörünün geldiği nokta ve gidebileceği noktalar hakkında onlarla birlikte belli bir görüşme ortamı oluşuyor. Onun ötesinde böyle bir merkezin varlığı zaten özellikle otomotiv ve yan sanayi ve beyaz eşya sektöründeki pek çok firmanın dikkatini zaten üniversitemize ve imalat bölümümüze çekiyor. Bunun en hani öğrenciler açısından en kritik tarafı şu, Atılım Üniversitesi'nde biraz projeler de öğrenci odaklı. Özellikle yönetim bize şöyle bir şans tanıdı. Lisans araştırma projeleri diye bir proje tanımımız var. Bu proje tanımımızda öğrencileri biz kendi araştırma projelerimizde burslu olarak, yani o projeye dahil olacak şekilde ve sonunda da sertifikasını alacak şekilde dahil edebiliyoruz. Bu ikinci sınıftan son sınıfa kadar tüm öğrenciler burada burslu olarak yer alabiliyorlar.
Ankara'dan geldiniz. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza
Teşekkür ederim, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
sağlık tekrar.